Belediyenin Adalet Sarayı'nın önündeki yeni meydana isim arayışına biz de bir isim, e, hak eden bir ismi aslında önermeyi düşündük.
Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin Fatsa Belediyesi'ne önerdiği isim eski başkan Fikri Sönmez. Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi yeni yapılan meydana Fikri Sönmez ismi verilmesi için bir imza kampanyası başlatmıştı. Topladıkları iki bin imzalı talebi belediye başkanlığına sunan parti yetkilileri yeni yapılan alana Fikri Sönmez isminin verilmesini istediler. Partinin Fatsa ilçe eş sözcüsü Gülizar Şendur, belediye yönetiminin taleplerine olumlu bakacağına inandıklarını söyledi.
Bizler biliyoruz ki bir meydana isim vermekle ona olan borcumuzu ödeyemeyiz. Onun yönetim anlayışı belediyelerimizde hakim olmadıktan sonra bunun hiçbir önemi yok. Kampanya için imza veren, destekleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bu isteğimizin yerine getirilip getirilmemesi Fatsa Belediyesi'nin yönetim biçiminin de göstergesi olacaktır. Halkın isteklerini ne kadar dikkate alıyor ya da almıyor göreceğiz. Umarım bu talebimiz gerçekleşir ve daha önce de söylediğimiz gibi Fatsa bu ayıptan kurtulur.
Kampanyaya destek veren Halkların Demokratik Partisi Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Tahsin Vedat Şensoy da Fatsa Belediye Yönetiminin Adalet Sarayı yanındaki alana isim vermek için halkın taleplerini dikkate almasının önemli olduğuna vurgu yaparak bunun katılımcı belediyeciliğe güzel bir örnek olduğunu söyledi. Şensoy, Fikri Sönmez'in Türkiye'ye mal olmuş önemli bir değer olduğunun da altını çizdi.
Sayın Fatsa Belediye Başkanımız Hüseyin Anlayan'ın yapılan bu meydanın ismini Fatsalı yurttaşların belirlemesi önerisi tam da katılımcı ve halkçı belediyecilik anlayışının güzel bir örneği. Bu duyarlılığından dolayı kendisine Halkların Demokratik Partisi Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Vedat Şensoy ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Fikri Sönmez, Fatsa'nın Kabak Dağı'nda doğan, Fatsa'da yaşayan bir yurttaş olarak tanımlamamız mümkün değil. Fikri Sönmez Türkiye'ye mal olmuş, dünyaya mal olmuş. Kısa dönemde yapmış olduğu belediye başkanlık çalışmalarıyla örnek e, teşkil etmiş bir şahsiyet olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Fikri Sönmez, Fatsa Belediye Başkanlığı'nı halkın oylarıyla kazanmış. Maalesef on iki Eylül darbecilerinin silah zoruyla o koltuğundan indirilmiş bir belediye başkanı. Fikri Sönmez'in belediye başkanlığından indirildikten bugüne kadar Fatsa Belediye Başkanlığı koltuğunu dolduran geçmiş belediye başkanları ve bugünkü belediye başkanımız Fikri Sönmez'le yüzleşmeli, Fatsa'nın geçmişiyle yüzleşmeli, Fikri Sönmez'le de helallaşmalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla yapılan bu çalışma helallaşmanın da bir adımıdır. Arkadaşlarımızın Fatsa özelinde yapmış olduğu yaklaşık iki bin yurttaşımızın imzasıyla onayladığı bu öneri Başkanımız tarafından, belediye meclis üyesi arkadaşlarımız tarafından e, kayda alınır, ciddiye alınır ve o meydanın Fikri Sönmez adı verilerek bu tarihsel yüzleşme ve Fikri Sönmez'in şahsıyla da helallaşmanın bir adımı olarak düşünüyorum.